İstiyorum. Ee, biraz daha insani e, yanından e, ele alırsak, ben Tahir Elçi'yi tanıma, onunla arkadaşlık, onunla dost olma e, şansına sahip olan e, avukatlardan biriyim. E, Tahir Elçi ile birlikte ses mi? Tahir Elçi ile birlikte ben e, avukatlık yaptım. Özellikle aynı davayı birlikte takip ettik. Dolayısıyla hiç üşenmeden yıllarca Diyarbakır'dan Eskişehir'e, hatırlayacaksınız, e, Uğur Kaymaz ve e, Ahmet Kaymaz, baba oğul biliyorsunuz Mardin Kızıltepe'de e, katledilmişlerdi. O davada uzun süre Tahir e, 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 arkadaşımızla, e, dostumuzla, başkanımızla birlikte oldum. Gerçekten Tahir Elçi gerçekten insandı, iyi bir insandı, dosttu, hukukçuydu, barışı, kardeşliği ve gerçekten insan haklarını sonuna kadar ödünsüz savunan bir e, arkadaşımızdı. Sadece şunu söyleyeyim, geçen sene Adalet Nöbeti olarak da katıldık ama Türkiye'nin bütün baroları, aklınıza gelen bütün baro başkanları, binlerce avukatla Diyarbakır'da o kadar ki Tahir Elçi'nin kimliği ve kişiliği o kadar kabul görmüş hukuk insanı ki Diyarbakır'da bütün barolar istisnasız herkes Tahir Elçi için imza koydu, orada oldu ve Tahir Elçi'yi andık. Çok değerli, çok gerçekten iyi bir insandı. Bir değeri, bir değerimizi yitirdik, bir değerimizi katlettiler. Şöyle bitirmek istiyorum sözümü. Hepimiz yap- yaşıyoruz. Aslında biliyoruz da. Ama aynı açık, çıplak gerçeği, bir adaletsizliği, bir hukuksuzluğu, bir ahlaksızlığı, bir alçaklığı söylemek lazım. Hep beraber söylememiz lazım. Yüksek sesle söylememiz lazım. Korkmadan ifade etmemiz lazım. Kendileriyle ilgili bir tweet atıldığında, kendileriyle ilgili bir yazı yazıldığında akşamdan sabaha insanları gözaltına alıp tutuklayıp cezaevine gönderenler tam beş yıldır Tahir Elçi'nin katliamı ile ilgili, kat, katliyle ilgili bir adım atamadılar. Şu anda süren yargılamada biraz evvel arkadaşlarımız ifade etti. Tamamen göstermelik bir oyun. Hiçbir talebimiz kabul edilmiyor. Bir yargı kurum önünde değiliz. Bir infaz kurumu var karşımızda. Mahkemeler infaz kurumu, yargıçlar da infaz memuru olmuştur. Dolayısıyla bu yargıdan, adına tırnak içinde yargı denen yerden Tahir Elçi için bir adaletin, bizim için bir adaletin çıkacağını asla düşünmüyorum. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Tahir Elçi'nin anısına, mücadelesine hep sahip çıkacağız. O değerleri, o umdeleri hep önümüze koyacağız. Onun peşinde olacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, açıklamamızı burada bitireceğiz.
E, Tahir Elçi yani bizim için çok önemli bir hukukçuydu. E, bu ülkede insan hakları mücadelesi vermiş e, ve bize örnek olmuş bir e, avukat arkadaşımızdı, abimizdi. Dolayısıyla onun o yoğun yokluğu bizim için daha çoraklaşmış bir iklim demek. E, ama onun mücadelesini e, yaşatmaya devam edeceğiz. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum.
Beş yıl oldu biz Barış Elçimizi, çok önemli bir insan hakları avukatını kaybedeli. Hepimizin gözü önünde canlı yayında katledildi. Hesabı sorulmadı. Devlet bunun katillerini ortaya çıkarmak yerine, sorunlarını ortaya çıkarmak yerine adeta üstünü örttü. Şimdi göstermelik bir iddianame ve göstermelik bir yargılama devam ediyor. Tutuksuz olarak devam ediyor. Bu işin asıl sebebinin savaş ve çatışmalar olduğunu biliyoruz. Bu tek bir yargılamayla çözülemez. Tahir Elçi yaşasaydı cezasızlığa karşı mücadele ederdi. Maalesef bugün katledildi ve o da cezasızlığa uğradı. Fakat biz onun arkadaşları, yol arkadaşları, yoldaşları, meslektaşları olarak onun bize bıraktığı bu büyük mirasa sonuna kadar sahip çıkacağız. E, adalet diyeceğiz, cezasızlığa hayır diyeceğiz ve Tahir Elçi'yi e, bu temelde, bu, bu kavgada, bu davada yaşatacağız.